Kart seçelim. Birinci grup için ne geliyor? Kılıç ve gül geldi. Guns N' Roses şeyi gibi geldi bir an. Netlik, gerçeğin ortaya çıkması, kararlılık, belirsiz bir şeylerin netlik kazanması gibi bir mesaj. Bakalım ikinci gruba bakalım. Sen gel. Ayna geldi burada da. Hmm. Kendini şey aynada görmek. E, narsist, love bombing yapmak. Birisi aklınızı mı çelmeye çalışıyor? Birisi büyük büyük vaatlerde mi bulunuyor? Sizi çok beğeniyormuş gibi yapıp kendisine bağlamaya mı çalışıyor? Dikkat et diyorum, dikkat et. Bak böyle love bombing yapmaya çalışırken aşka düşüverirsin. Sizi, neyse oraya gelince <laughs> söylerim. Birinci grup. Birinci grubun mesajları nedir? Birinci grup. Oo, kule geldi. Ya işte ya. O böyle yapmaya çalışılan, kurulmaya çalışılan imaj, yaratılmaya çalışılan o kurgu, kurgulanmış hikaye, iyiymiş numarası, güzelmiş numarası yapmak, kendini başka bir şey gibi göstermek, hepsi yıkılacak arkadaşım. Birinin gerçek yüzü ortaya çıkacak yani burada. Ciddili geldi. Çok ciddi. Adalet canım bugünlerde hep buralara geliyor. Yani işte ne diyeyim, tam da kartı. Ee, yalancının e, şeyi, gerçeklerin bir gün ortaya çıkma gibi bir huyu vardır diyordu biri. <laughs> Telaffuz etmeyeyim şimdi. Büyücü, arkadaşım burada çok müthiş bir illüzyon var. Belki sizin hayatınızda, belki düşündüğünüz kişinin hayatında ya onun yarattığı bir illüzyon ya size karşı çizdiği bir imaj. Ben iyiyim, okeyim, ben harikayım, ben mutluyum, ben böyle de yoluma devam ederim. Ya da işte ben hiç yanlış bir şey yapmadım ki, benim yaptıklarım çok normal. Sensin hatalı, bilmem ne, zırt zurt. Hepsi yıkılıyor ya. Hiçbir şey kalmıyor yani. Göreceksiniz. Siz de kulağınıza gelecek ya da şahit olacaksınız. Gözünüzün önünde olacak bu insanın kurduğu her şey. Kimsenin düzenini bozmak istemeyiz. Hani beddua gibi olmasın da illüzyonun yıkılması, yalanların yıkılması var yani ve gerçeğin ortaya çıkması var. Şöyle alalım. Birinci grup bekleyin diyorum. Sürpriz gelişmeler. Kulağınıza gelecek yani bir durumlar falan. Ay kartı.
Hangisini alayım ya? Şunu alayım. Kılıç dörtlüsü. Bekle diyor. Bekle ya, göreceksin. Az az kaldı. Biraz sabret. Dört vakte kadar dermişim. Belki de hiç öyle şeyler söylemem. Belki de ağzımdan kaçmıştır. Oo, siz ya hakikaten bekle diyor, sabret yani. Bak özellikle de size haksızlık yapıldığını düşündüğünüz bir konuda az kalmış, kıyamet koptu kopacak. Henüz bir belli değil. Siz de göremiyorsunuz. Sizden uzakta olabilir. Hmm, böyle bir şey. İç, içten içe sezinliyorsunuz. İçinize doğuyor yani. Pardon, bir an koptum ama kıyamet kopacak deyince birden şey oldum yani, keyfe geldim. Ee, az kaldı, sabret. Birinin maskesi düşecek, gerçek yüzü ortaya kalacak. Sizi seviyorum. İkinci grup. Ay bir şeyler döndü kendi kendine. İkinci grup. Narsist biri var. Değnek ikilisi. Güç kartı. Hmm. Toksik bir manipülasyon var yani ama ama el elden üstündür demek istiyorum ben burada. Değnek yaveri. Peki burada size ufak ufak oyunlar oynamaya çalışan, kendince sizi istediği kıvama getirmeye çalışan, istediği yola sokmaya çalışan biri var arkadaşım. Burada biraz var o. Ee, ama iki, iki kişinin de e, kıyasıya bir savaşı var. Yani bu böyle düşmanca bir savaş olmayabilir ama siz bu insanın elini görüyorsunuz, elindeki kartları, kozunu görüyorsunuz, neyi nasıl oynadığını görüyorsunuz. Yani bu kendini altın kaplamalı bir aynada görüp çok beğeniyor ama e, oradaki yansımayı siz çok iyi görüyorsunuz. Kendisini nasıl gördüğünü ve sizi size ne yapmaya çalıştığını. Böyle ince bir şey var yani, gaslighting de denebilir. İnce manipülasyonlar. Yalnız bu kişi boyundan büyük işlere kalkışmış. Onu söyleyeyim. Gücü size yetmeyecek. Böyle hani diş dişe diş bir rekabet derken bunu söylemeye çalıştım. Siz bu insanı hemen bozmayacaksınız. Oyununa geliyor gibi yapacaksınız ama e, sizin eliniz daha sağlam olacak. Şöyle dedim ya, hani sen birisini kendine bağlamaya çalıştıkça bir bir şeye ihtiyaç ihtiyaç duyuyorsun. Şimdi o beni çok beğensin, o beni çok özlesin, işte o hep beni düşünsün. Karşı tarafı kendine muhtaç etmeye çalışıyorsun ama aslında sen e, bu oyuna muhtaç oluyorsun. Yani bir insandan e, bir şeyler almaya ihtiyaç duyan sen oluyorsun yani. Anlatabiliyor muyum? Siz karşı tarafa böyle bir enerji vermeyebilirsiniz, ihtiyacınız yok ama o buna hep ihtiyaç duyacak yani. O yüzden onun oyununda onu alt edeceksiniz gibi. Göreceksiniz bunu.
Bir kişi kim için artık dinlediyseniz ya da aklınıza kimi getirdiyse dünya kartı. Dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim sana. Kaç bucak dünya? Aa, buraya da kule geldi. Wow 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 demek istiyorum. Belki iki grup da bağlantılı mı? Bazen öyle gibi geliyor kartlar. Hatta aynı kartlar da geliyor. Peki. Güzel. Bakın burada da ikili bir kart var. Biri sizinle böyle kedinin şeyle, fareyle oynadığı gibi oynayabileceğini falan zannetmiş. Siz daha ince görüyorsunuz arkadaşım ve eliniz daha güçlü. Yani ben bu numaraları daha önce gördüm, sen gelirken ben dönüyordum diyorsunuz. Bu insanı sanki o sizi oyalıyormuş gibi yaparken siz onu oyalayacaksınız ve onu kendi oyununda yeneceksiniz. Yani o buraya bir düzenek kurmuş ama bu düzeneğin altında kalıyor bakın. Böyle ikinizin arasında bir rekabet, kıyasıya bir güç şeyi var. Siz kötü anlamda yapmıyorsunuz ama belki ders vermek için yapıyorsunuz. Belki de hani bilmiyorum niye yapıyorsunuz. Belki kendinizi bunun içinde buldunuz. Belki sizin de bu oyunu oynamaya ihtiyacınız var. Sizin de başka bir tatmin arayışınız olabilir. Ama burada kartlar sizden yana. Bunu kendi oyununda yeneceksiniz, öpüyorum.